Eğer bu videoya like attıysan, sonra kanala abone olduysan, üstüne bir de bildirimleri açtıysan sen iyi birisin demektir. Ve umarım en büyük dileğin en kısa zamanda gerçekleşir.
Sakın onun dediklerini yapma ve aramıza katıl. <laughs>
Olamaz. Şimdi ne yapacağım ben? Ben Zeynep'siz yaşayamam ki. <laughs> Zeynep, nasıl terk edersin beni? Nasıl benden boşanmak istersin? Benim seninle çok büyük hayallerim vardı. Daha çocuğumuz olacaktı. <laughs>
Fakir ne oldu ya? Niye ağlıyorsun? Bir gittin geldin ağlıyorsun, hayırdır?
Fakir amca, ne oldu sana? Niye ağlıyorsun? Şey ya şey bir şey yok. Gözüme toz kaçtı. <laughs>
Doğru söyle fakir ya, hiç insan gözüne toz kaçtı hüngür hüngür ağlar mı?
Oğuz, zengin, durun. <laughs> Şu an konuşacak halde değilim ben. <laughs>
Fakir istiyorsan seni yukarı çıkaralım ha. Hem oğlum senin de uyku vaktin geldi zaten. Biz büyükler konuşalım bir. Allah Allah, ne oldu ki acaba?
Aklıma da hiçbir şey gelmiyor ki. Allah Allah, fakir neden ağlıyor acaba?
Evet evet yukarı çıkalım. Çoluk çocuğun yanında konuşulacak konular değil bunlar. Hadi.
Ya şuna bak, kıyamam nasıl da ağlıyor. Of ya, kendimi çok kötü hissettim. Arayıp şaka yaptığımızı söylesek mi? Ya da söylemeyelim. Benim ne hale düştüğümü anlasın ki bir daha bana yalan söylemesin. Çok korkuttu beni. Onun bu haline üzülüyorum ama yapacak bir şey yok. Aklının başına gelmesi lazım.
Evet fakir, çocuğu uyuttuğumuza göre artık anlatabilirsin. Anlat bakalım ne oldu, niye ağlıyorsun?
Beyler, benim size bir şey açıklamam lazım. Ama lütfen bana kızmayın, tamam mı?
Ne açıklayacaksın ki fakir, çok merak ettim, Allah Allah.
Ben, ben aslında size yalan söyledim tatile gelirken. Zeynep gitmeme izin vermemişti. Başından beri hepsi yalandı. Ben kaçarak geldim.
Aa demek öyle. Tüh ya, kandırdın bizi fakir.
Allah Allah, bak sen şu işe ya, zengin görüyor musun, kandırmış bizi.
Bizi kandırdığın için mi ağlıyorsun peki fakir? Gerek yok ya, ağlamana gerek yok, affettik biz seni.
Siz affettiniz affettiniz de Zeynep affetmedi. Durun, devamını anlatıyorum, bölmeyin beni. <laughs> Ben Zeynep'e sürekli yalan söyledim. Tatildeyken beni arayan Zeynep'ti. En sonunda da beni aramasın diye telefonumu kapattım. Anlaşılan Zeynep bana çok kızmış. Döndüğümde beni evden kovdu. O yüzden buraya geldim.
Demek o yüzden buraya geldin ha. Hani beni özlediğin için gelmiştin? Hani çocuğu özlemiştin fakir?
Ya sizi de özledim aslında. Neyse, hala yalan söylemeye devam ediyorum. Şuna bak, ne geldiyse başıma yalan söylediğim için geldi zaten. Az önce arayan da Zeynep'ti. Benden boşanmak istediğini söyledi. <laughs> Ben onsuz yaşayamam. Lütfen yardım edin. Barıştırın bizi lütfen.
Bak sen şu işe ya, zengin görüyor musun? Fakir hem bize hem Zeynep'e başından beri yalan söylüyormuş.
Görüyorum Oğuz, görüyorum. Ee ne demişler? Yalancının mumu yatsıya kadar yanar.
Ya lütfen siz de üstüme gelmeyin. Bugün daha kötü bir şey olamaz zaten. Zeynep benden boşanmak istiyormuş diyorum. Yardım edin, barıştırın bizi lütfen. Söz veriyorum bir daha size de Zeynep'e de yalan söylemeyeceğim. Lütfen barıştırın bizi. Ben onsuz yaşayamam.
Ama fakir bence Zeynep senden boşanmakta haklı ya. Ona çok büyük bir yalan söylemişsin. Kim bilir ne kadar merak etmiştir seni sen yokken. Sanırım bunun telafisi yok fakir, boşanacaksınız. Buna kimse müdahale edemez.
Ne? Gerçekten mi? <laughs> Hiç mi bir şey yapamayız zengin? <laughs>
Olsun fakir ya, bir de iyi tarafından bak olaya.
Ne? Bu olayın iyi tarafı da mı var? Neymiş ki?
Yani en azından Zeynep kafanı kırmadı. Onu da yapabilirdi. Şahsen ben olsam yapardım.
<laughs> Keşke kafamı kırsaydı da boşanmasaydı benden. <laughs>
Barıştırabilir miyiz ki sizi ya? Zeynep seni affeder mi? Hiç sanmıyorum ama şansımızı deneyebiliriz bence.
Ne? Gerçekten mi? Lütfen ne düşünüyorsanız yapalım lütfen. Her şeyi yaparım. Yeter ki barışalım lütfen.
Ama Oğuz ne yapabiliriz ki? Nasıl barıştıracağız ki bunları? Bence Zeynep hayatta fakiri affetmez.
Şansımızı denemeliyiz. Ona belki çiçek alsan seni affeder ha? Ne dersin?
Ne? Çiçek mi? Tabii ya. Hangi kadın çiçeğe bayılmaz ki? Çiçek alırsam kesin beni affeder. Hay Oğuz bin yaşa ya.
Evet Oğuz çok güzel düşünmüşsün. Bravo. Hadi gidip çiçek alalım. Çocuk da uyuyor zaten.
Ama normal bir çiçek olmaz fakir. Senin kabahatin çok büyük. Özel bir çiçek alman lazım. Gidip kendi ellerinle toplaman lazım o çiçekleri.
Kendi ellerimle mi toplamam lazım? Nereden toplayacağım ki? Boş ver ya da toplarım toplarım. Yeter ki barışalım. Hadi çıkalım evden.
İşte fakir, çiçekleri alacağın yere geldik.
İyi de ben buradan nereden çiçek alacağım ki? Nereye getirdiniz beni?
Bak şuradaki evin bahçesini görüyor musun? Önünde ne güzel kırmızı çiçekler var. Onlardan alacaksın.
Evet fakir, şehrin en güzel çiçekleri onlar. Baksana ne güzel kırmızı kırmızı parlıyorlar.
Ama orası olmaz ki. Orası huysuz adamın evi. Hayatta bana çiçek vermez. Başka yerden bulalım olmaz mı?
Vallahi fakir huysuz muysuz. Ben anlamam. Şehirdeki en güzel çiçekler onlar. Zeynep seni affederse affederse ancak o çiçekler karşılığında affeder bence. Baksana ne kadar da güzeller. Başka yerde öyle çiçek bulamazsın.
Oğuz haklı fakir, bu senin tek şansın. Yapıyor musun yapmıyor musun? Yapmıyorsan dönelim hemen. Söyle, vakit kaybetmeyelim. Yemedi galiba, baksana Oğuz.
Niye yemesin canım? Alırım. Ne olmuş ki? Zeynep için her şeyi yaparım ben. Bekleyin burada, alıp geliyorum.
Hadi bakalım, bekliyoruz seni burada.
Şuna bak Oğuz, almaya başladı vallahi hemen. <laughs> Ulan helal olsun be. Ne delikanlı adammış bu fakir. Aşk için her şeyi yapıyor. Dua edelim de huysuz adam onu fark etmesin. Yoksa var ya kafasını kırar onun.
Vallahi helal olsun da bu işin sonu kötü bitebilir. İzleyelim bakalım ne olacak, ben de merak ediyorum.
He, bu kadar kolay canım. Şöyle birazcık daha toplayayım da kocaman bir gül vereyim Zeynep'e.
Bu ne la böyle? Bu kim la? La sen benim çiçeklerime ne yapıyorsun? Lo ben şimdi sana göstermez miyim gününü? Hırsız var, hırsız.
Eyvah! Huysuz adam dışarı çıktı fakirin arkasında. Fakir hala görmedi onu.
Sanırım birazdan kötü şeyler olacak Oğuz. <laughs>
İşte bu kadar kolay canım. Topladım çiçekleri. Oh bayağı da güzeller. Huysuz pislik adamdan isteseydim vermezdi kesin. Ben de çaldım. Bu evin sahibini de hiç sevmiyorum ya. Pislik, huysuz, iğrenç adamın teki. Kokuşmuş surat. Senin güllerini çaldım, şimdi aklın başına gelir. <laughs> Neyse şimdi gideyim bari, aşkım beni özlemiştir. Aa!
Voş! Demek sen benim güllerimi çalıyorsun ha? Demek ben kokuşmuş adamın, huysuz pislik adamın tekiyim ha, öyle mi?
Yok canım yok. Siz bu şehirde benim en sevdiğim insansınız. Sizden daha iyi biri mi var?
Ula şerefsiz, bir de arkamdan konuşuyorsun. Niye benden çiçek çalıyorsun? Ben sana benim çiçeklerimi alabilirsin dedim mi? Ne yapacaksın o çiçekleri?
Ben bunları size vermek için toplamıştım. Sizi çok seviyorum dedim ya, o yüzden. Hani buyurun çiçekleriniz. <laughs>
Lo bir de yalan söylüyorsun. Ben şimdi seni dövmez miyim? Ağzını burnunu kırmaz mıyım?
Abicim dur dur dur, lütfen dur, yanlış anladın.
Hele ne oluyor? Sen de kimsin? Nereden çıktın kardeşim? Sizi bana sayıyla mı veriyorlar? Ne yapıyorsunuz evimin burasında? Dağılın lan buradan. Rahat bırakın beni ve çiçeklerimi.
Tamam, burayı terk edeceğiz ama lütfen bizi dinleyin. Arkadaşım fakir eşiyle kavga etti. Boşanmak üzereler. Karısının gönlünü almak için tek çarenin sizin çiçekleriniz olduğunu düşündük. Çünkü sizin çiçekleriniz şehrin en güzel çiçekleri.
Ehe, benim çiçeklerim Şehrin en güzel çiçekleridir değil mi? Daha güzeli yoktur değil mi? E biliyorum canım tabii, benim çiçeklerim olduğu için onlar.
Tabii canım tabii, en güzeli sizinkiler.
Öyle canım öyle tabii, sizinkilerden daha güzeli yok. Biz sizden izin isteyecektik aslında ama evde yoksunuz sandık. O yüzden birkaç tane çiçeğinizi alsak sıkıntı olmaz diye düşünmüştük de.
Tabii canım tabii, ben baktım sizi evde göremedim, yoksa niye çalayım ki? Gerçekten.
İyi valla seni tipsiz fakir kılıklı. Sen yat kalk şu arkadaşına dua et. Yoksa var ya ağzını burnunu kırmıştım senin. Hadi dağılın şimdi buradan. Bir daha da görmeyeyim sizi.
Tamam tamam görmezsin Zeynep aşkım, bekle ben geliyorum. İşte zengin bak aldım çiçekleri, hadi gidelim.
Aynen aynen aldın. Aldın aldın da Oğuz olmasa valla kafan gözün patlıyordu fakir.
Neyse ya sorun yok. Öyle ya da böyle aldık çiçekleri. Hadi şimdi Zeynep'in kapısının önüne gidelim.
Beyler ben çok heyecanlandım. Ne diyeceğim ki Zeynep'e?
Fakir ne bileyim işte onu çok sevdiğini söyle. Özür dile ondan. Bir daha böyle bir şey yapmayacağını söyle.
Evet fakir, çok pişman olduğunu anlasın. Bir daha yapmayacağını anlasın ki sana bir şans daha versin. Kendin ol fakir. Hadi koçum, güveniyoruz sana.
Tamam beyler, bol şans dileyin. Zeynep, Zeynep lütfen dışarı çıkar mısın? Seninle bir şey konuşmam lazım.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok fakir. Git buradan. Defol demedim mi sana? Niye geri geliyorsun?
Zeynep son bir şans daha ver bana lütfen. Hadi çık dışarı, seninle bir şey konuşmam lazım.
Of fakir. Tamam ama sadece birkaç dakika sonra defolup gideceksin buradan, tamam mı?
Tamam hadi gel.
Ne oldu fakir, söyle.
Tada! Bak sana ne aldım. Al. Bunlar şehrin en güzel çiçekleri. Senin için topladım.
Ne yani, bu kadar mı? Çiçek vererek seni affedeceğimi mi sandın? Bu kadar mı yani fakir?
Yok bu kadar değil. Bir de söyleyecek birkaç çift lafım var. Bak diz çöktüm önünde.
Söyle fakir, ne söyleyeceksin?
Ee, ne mi söyleyeceğim, şey diyecektim. Ha şey, ee, ben yufka yürekli bir fakir. İstiyorsan bu yufka yürekli kıymalı börek pişir. Ee, böreğin yanında soğuk bir ayran iyi gelir. Yanında da iki porsiyon baklava getir. Nasıl, bence güzel fikir. <laughs>
Fakir ne diyorsun ya, hiçbir şey anlamadım. Git buradan, defol, görmek istemiyorum seni.
Nasıl yani? Ciddi misin? Gerçekten beni görmek istemiyor musun? <laughs> Peki o zaman Zeynep, hayatından çıkacağım. Gerçekten seni bir daha rahatsız etmeyeceğim. Yüzümü bile görmeyeceksin. Ama şu son cümlelerimi dinlemeni istiyorum önce. Ben ne anlarım romantiklikten Zeynep. Bilmem ki ben öyle şeyleri. Çiçekleri de zaten huysuz adamın bahçesinden çaldım. Dayak yiyordum az daha. <laughs> Olsun ama senin için değer. Bırak dayak yemeyi, senin için ölürüm bile ben. Tek istediğim şey seninle beraber mutlu bir hayat kurmaktı Zeynep. Ama tabii ki senin mutluluğun benim mutluluğumdan daha önemli. Ama eğer ben seni mutsuz ediyorsam, ben de mutlu olamıyorsan ne önemi var ki benim burada olmamın? Tamam Zeynep, sen yeter ki mutlu ol. Ben giderim. Hadi görüşürüz. <laughs>
Ya fa fa fakir dur, gitme fakir.
He? Ne oldu Zeynep? Ne oldu? Birazcık daha mı kalbimi kıracaksın? Niye seslendin? Bırak gideyim artık lütfen. Yeterince üzüldüm zaten.
Fakir hayır, gel buraya. Biz sana şaka yapmıştık ama sanırım fazla abarttık şakayı. Özür dilerim fakir, gel buraya, affediyorum seni, gel hadi evimize gidelim.
Lütfen.
Ne? Şaka mı yaptınız bana? Ciddi misin? Her şey şaka mıydı? Benden boşanmak istemiyor musun gerçekten?
Hayır fakir, hayır, ben senden boşanır mıyım hiç? Ben seni çok seviyorum. Sadece birazcık akıllanman için şaka yapalım dedik. Oğuz ve Zengin de işin içindeydi. Onlar da biliyordu.
Oğuz da zengin de işin içindeydi. Onlardan biliyordu. Ne?
Evet fakir, biz de işin içindeydik. Yalan söylemenin ne kadar üzücü bir şey olduğunu görmen için sana bir şaka yapalım dedik. Umarım aklın başına gelmiştir.
Evet fakir ama sanırım şakayı birazcık abarttık ya. Sen de haklısın. Özür dileriz. Lütfen affet bizi.
Ya ben Zeynep'le barıştım ya. Geri kalan hiçbir şey umurumda değil. Zeynep, bir daha sana hiçbir zaman yalan söylemeyeceğim. Söz veriyorum. Beni affettiğin için çok teşekkür ederim. Zeynep, ben seni çok seviyorum. Sensiz yapamam.
Ben de fakir, ben de seni çok seviyorum. Hadi hayatım, evimize girelim.
Girelim girelim.
Sanırım birazcık abarttık zengin ya. Fakir öyle görünce çok üzüldüm. Ama olsun, aklı başına gelmiştir.
Evet Oğuz ya, kıza romantik şeyler söyledik. Söylediği şeye bak. Kıymalı börek falan filan diyor. Allah'ım ya Rabbim, hiç güleceğim yok diye. <laughs>